Evet, merhaba çocuklar. Ee, bu videomuzda da Simple Past Tense yani geçmiş zaman anlatımına devam edeceğiz. İlk video serimizde e, geçmiş zamanı iki farklı başlık altında öğreneceğimizi söylemiştim. Ee, ilk olarak verb to be'yi öğrendik. Neydi verb to be? Was, were. Was, were'ün geçmiş zamanda cümle içerisinde nasıl kullanıldığını öğrendik. Şimdi bu videolarımızda da geçmiş zamanda fiil cümlesi kurmayı öğreneceğiz. Yani okula gittim, futbol oynadım, e, sabah kahvaltı yaptım şeklinde içinde fiil bulunan cümleleri geçmiş zamanda nasıl kullanıyoruz? Bu videomuzda e, bunu öğreneceğiz. Geçmiş zamanda cümle kurarken verb to yani fiilimizin ikinci halini, geçmiş halini kullanacağız. Fiiller nasıl geçmiş hale dönüşüyor? İlk olarak e, kısaca bunu anlatarak başlamak istiyorum. Sonra cümle yapısını birlikte inceleyeceğiz. Şimdi iki farklı başlıkta değerlendiriyoruz fiilleri. Regular, irregular. Nedir regular? Düzenli demek. Regular düzenli, irregular düzensiz demek. Fiiller düzenli ve düzensiz olarak iki gruba ayrılıyor. Ee, düzenlilerin kullanımı basit. Bu kelimelerin sonuna sadece ed eklediğimizde fiili geçmiş haline yani ikinci haline çevirmiş oluyorsunuz. Play, oynamak. Played, oynadı. Travel, e, seyahat etmek. Traveled, seyahat etti. Arrive, ulaşmak, varmak. Arrived, vardı, ulaştı. Visited, ziyaret etti. Walked, yürüdü, yürüdüm. Painted, boyadı, boyadım. Learned, öğrendi. Finished, bitti, bitirdi. Yani düzenli kısmının kullanımı e, basit. Sadece fiilimizin sonuna ed eklediğimizde e, bu fiilimizi geçmiş zamana çevirmiş oluyoruz. Mesela bir iki örnek verelim. Ben futbol oynarım derken I play football diyoruz. Ben futbol oynadım diyeceğimiz zaman I played football dememiz gerekiyor. Şimdi ikinci grubumuz irregular. Şimdi bu grupta ed eklemiyoruz. Kelimeler kısmen ya da tamamen değişikliğe uğruyor. İkinci haline yani geçmiş haline geçerken. Şimdi go fiilimiz ne demek? Gitmek. Bunu past tense'te kullanırken went olarak kullanacağız. Yani gittim, gitti derken go'yu went olarak kullanmamız gerekiyor. Take, Took, almak, aldı. Eat, yemek. Ate, yedi. Have, sahip olmak. Had, sahipti, yaptı. See, görmek. Saw, gördü. Sleep, uyumak. Slept, uyudu. Leave, çıkmak, ayrılmak. Left, çıktı, ayrıldı. Yani fiilleri regular, irregular olarak iki grupta e, inceleyeceğiz. Düzenliler sonuna ed alarak, düzensizler kısmen ya da tamamen değişerek geçmiş hallerine e, dönüşecek. Şimdi bunun belli bir kuralı var mı? Yok. Bunu ezberlemeniz gerekiyor. Yani karşınıza e, fiiller çıktıkça birinci, ikinci halleriyle birlikte not alıp bunları ezberleyeceksiniz. Yani bunun için yapacak başka bir şey yok. E, benim bu seçtiğim kelimeler kitabınızdaki ünitedeki e, fiiller arasında. Şimdi ben ekranın önünü boşaltacağım. E, bu fiilleri bir yere not almanızı istiyorum. Çünkü videonun ilerleyen kısımlarında e, bunları cümle içerisinde kullanacağız. E, hani ben yazana kadar sizden de bir şekilde e, tamamlamanızı isteyeceğim. Hani kısa kısa ara ara bakmak için bunları not almanızı istiyorum. Dediğim gibi ben ekranı önünü boşaltacağım. Videoyu durdurun. Notunuzu alın. Sonra videonun devamını seyretmeye başlayabilirsiniz. Ee, evet, videoyu durdurup not aldığınızı e, düşünüyorum. Dediğim gibi bunlar yanınızda dursun. Videonun ilerleyen kısımlarında e, bunlara ihtiyacımız olacak.